Yasağı. Evet. Şimdi bu Maide suresi 1. ayette buyruluyor ki Bismillah. Ya eyyühellezine amenu evfu bil ukudi uhillet leküm behimetul en'ami illa ma yutla aleyküm gayre muhillis saydi. Ve entum hurumun. Siz ihramlıyken diyor. Birinci ayet Maide suresi 1. ayette ihramlıyken diyor sizin avlanmayı helal saymamanız şartıyla diyor. İşte okunacak olan hayvanlar size helal kılındı. Ha evet, bunu da yani Allahu Teala şimdi bu şeyden okuyayım. Ey iman edenler, akitlerinizi yerine getirin. İhramlıyken avlanmayı helal saymamanız kaydıyla okunacak yani bildirilecek olanlardan başka hayvanlar size helal kılındı. Şüphesiz Allah istediği hükmü verir. Şimdi ikinci ayette buyurdu ki ihramdan çıktığınız zaman o zaman avlanabilirsiniz buyuruyor. Bize haram kılınan nedir? Hurrimet aleykümül meytetu ve demu ve lahmul hınziri ve ma uhille li gayrillahi bih. Demek ki bize haram kılınanlar ne? Meyte yani leş, kan, domuz eti ve Allah'tan başkası adına kesilen. Bu vel munhanikatü, bir ayet devam ediyor. 3. ayet Maide suresi. Bu işte boğulmuş, süsülmüş, yani bir hayvan öbürünü boynuzlayarak öldürmüş, uçurumdan düşmüş. O şekilde bunlar leş oluyor netice olarak bunlar. Bu çeşit hayvanlar helal değil. Boğazlamanız gerekir. Yani kesmek kaydıyla bu avlanma meselesi ayrı mesele. Yani asıl olarak bu işte bir av hayvanı yetiştirdiğiniz av köpeği, onun avladığı, ona şimdi girmeyeyim. Bize av hayvanları haricindeki otobur hayvanlar helaldir, etoburlar helal değildir. Ama otoburların da yani sadece ot yiyen hayvanların da onların bir kısmı evcildir. Bize musahhar kılınmıştır, bize boyun eğdirilmiştir. Bu koyun, keçi, sığır ve deve. Bunların etini yemek helaldir. Ve bunun etini yedikten sonra Allah'a şükretmemiz gerekir. Keserken de Allah'ın adını Bismillah Allahu Ekber diye ihlal etmemiz gerekir. Yani Allah'ın adını alarak kesmemiz gerekir. Yapmamız gereken bu.
Ve et yemek de sağlık olarak da yani tıbben de et yemek insanlara gereklidir. Esansiyel amino asitler denen hayvansal gıdalardan ancak alınan bir kısım amino asitler vardır. Onları da hayvansal gıdalardan alırsın. Ve en güzel de ette bulursun. Et yemekte hiçbir mahsur yok. Gerekli de tıbben. Et yemezsen eksiklik olur. Evet, ya da hayvansal gıdalardan almazsan, yani bu sadece kimisi diyor ki mesela bu bitkilerde bazı şeylerde böyle çok proteini yüksek bu taneli bitkilerde var deniyor ama hayvansal gıdalarda alınması lazım. Et insan için çok faydalı, güzel bir gıdadır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da eti severdi. Hatta koyunun böyle kolunu sever imiş. Yerdi de Peygamberimiz yerdi. Peygamberimiz kurban da kesmiştir. Peygamberimiz hac yaptığı zaman da kurban kesmiştir. Hem de çok sayıda kurban da kesmiştir. Kurban kesmek İslam'da yoktur. Bu kurban kesmeye karşı çıkanları ben dine daha yakın buluyorum. Ben bu İhsan Eliaçık'ın bir İslam diniyle, Kur'an'la, yani şu birkaç gündür dinliyorum. Daha önce pek bir dinlememiştim. Bunun anlattıklarına uyarsanız arkadaşlar dinden, imandan, İslam'dan çıkar, kıpkızıl, kapkara kafirler olursunuz. Selamünaleyküm.